Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte avatar görüyoruz arkadaşlar. Benim stilim bu arkadaşlar. Böyle benim stilim arkadaşlar. Güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. 30 gold'um var arkadaşlar. Önceden oynadığımda bir şey 2999 falan gold gerekiyordu arkadaşlar. Önce 0 gold'um vardı. Bana işlemedi ya, çalışmadı diye arkadaşlar. Gold verdi, 100 gold verdi arkadaşlar. Ben de kendime bunları aldım arkadaşlar. Hala 30 gold'um var. Şöyle mağazaya gidip bakalım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Hangilerini almam gerekirse alayım arkadaşlar. Yani sizin için şey çekiyoruz arkadaşlar. Hep oyun falan çekiyoruz arkadaşlar. Emran oyunda çektiğim videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Altın diyelim arkadaşlar. İşte böyle. Hangileri alacağımı yazın arkadaşlar. Mesela bunu alırım arkadaşlar. Yorumlara yazın mesela. Onları yazın, ben öyle alayım arkadaşlar. Bir dakika şunu çıkartayım. Kaydet. Bir dakika öyle kaldım. Tamam. Şimdi bakayım şuna. Mağaza, kıyafetler. Arkadaşlar işte böyle görünüyorum arkadaşlar. Böyle yapınca. Bu da bu sayesinde olmuş arkadaşlar. Bu da bu şeymiş, bu içindeymiş. Bu şunu alsam müthiş olurdu. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangilerini alacağıma. Sadece 30 gold veya 30 gold'dan aşağı olsun arkadaşlar. Mesela bu vup gerekiyor bunda. Tabi nasıl bupsa. Çok iğrençmiş. Mesela bu daha güzel. Yacht shirt. Kravatlı. Mesela bu daha iyiymiş. Sumo tişört. <laughs> İşte tişört. Evet arkadaşlar, yorumları yazın. Yorumlarımız benim için değerli arkadaşlar. Her yorumlarınıza bakamayabilirim arkadaşlar tabii ki. Çünkü ilk çektiğim videoda 22 görüntülenme olmuş. Çok sevinmiştim arkadaşlar. Like ve yorumlarınız benim için daha çok video geliyor. Daha çok gaza geliyorum ve daha çok video çekesim geliyor arkadaşlar. Mesela bunu alabilirim arkadaşlar. Bunu alamam. Bakayım bunları şöyle şöyle alabilirim. Şöyle şöyle mesela alabilirim. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazın ki alayım ben arkadaşlar. Bir dakika şu şeyden koleksiyonlarıma bakayım. Düğün takımı arkadaşlar. Şu 3 var bende. Şu giydiğim işte arkadaşlar. Düğün takımı. Bunda tek bir tane var arkadaşlar. Pijama da böyle tek üstündeki var. Kardan adam da arkadaşlar. Kardan adam tamam. Böyle görünüyor arkadaşlar. Tabii ben böyle giymek istemiyorum.
Üstler diyelim işte böyle arkadaşlar. Böyle. Altı da var arkadaşlar. Bunun Raven kolsuzun altı da var arkadaşlar. Raven pantolonu. Ayakkabısı yok arkadaşlar. Düğün ayakkabısı var arkadaşlar. İşte kara şövalye maskesi var arkadaşlar. İşte böyle. Bunu çıkarttım böyle oluyor. Tabi arkadaşlar kara şövalye maskesini size göstereceğim de. Gözlük daha mı iyi oldu ne? <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bakalım, gezinelim. Şöyle güzel şöyle üstüne de şunu giyek. Böyle havalı havalı görünüyor. Başka ne yapsam? Bir dakika kaydedip evime gideyim arkadaşlar. Koleksiyonlara baktıracağım da. Koleksiyonlar. Düğün takımı başka yok mu koleksiyon? Tulum. Maya. Bu. Bu ayakkabı. Alt. Üstler. Koleksiyonlar. Koleksiyonda şey olması lazım hemen. Arkadaşlar işte evim böyle. Dostlarımda da Emran oyunda var arkadaşlar tabii ki. Ailemde Kıvanç var arkadaşlar. Kardeşimin adı bu annemin face'inde. Annemin face'indeki kız arkadaşlar bu. Tabii ben ona kız yaptım. İşte böyle arkadaşlarım var arkadaşlar. Benim adım bildiğiniz gibi. Bakayım. Evet arkadaşlar benim adım Ramazan arkadaşlar. Beni böyle görürseniz kesinlikle ben olurum arkadaşlar. Eğer Emran'ı görmek isterseniz böyle bir tip olacaktır arkadaşlar. Emran evini de göstereyim arkadaşlar. Emran'ın evi böyle güzel arkadaşlar. Benim evimden daha da güzel arkadaşlar tabii ki. Ve kendimi hiç büyük bulmuyorum bu oyunda arkadaşlar. Ev eşyası falan almayı düşünmüyorum goldlarla. Evet arkadaşlar. Emran'ın pis evi. Hep yerde çöp var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Emran'ın evi arkadaşlar. Benim odama gidelim arkadaşlar. Kupa odasına gideceğim arkadaşlar. Şimdi daha az gitmiyor mu ya? Jacuzzi. Jacuzzi bozmuş. Aferin sana. <coughs> Hep beraber <coughs> mutfağına bakalım arkadaşlar. Bunu da Zeynep Sude bozmuş. Bunu Nospem'ine bozmuş arkadaşlar. Böyle pis evi Emran'ın. Hep yerlerde çöp var. Ayıpsın Emre. Görünmez lan bildiğin kafa. Bak burada da bir yer varmış. Burada neresiymiş? Depo. Depoya girelim arkadaşlar. Oha. Deposu bile var lan çocuğun. Başka nereye girelim? Ofisine girelim arkadaşlar. Ofiste böyle 3 tane televizyonu varmış. Sinan, Bilal, Bilal.
İlkinde bir araba olmuş arkadaşlar. Mutfak. Mutfak. Biraz sonra kupa odasına gideceğim arkadaşlar. Kupa odası neredeymiş? Sera. Bakın hediye odası. Sera'ya gideceğim arkadaşlar şimdi de Sera. Sera da böyle arkadaşlar, mutlu. Böyle dokununca bir şey olmuyor mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar sizin istediğiniz gibi kupa odasına gideceğim arkadaşlar. Bir dakika, kupa odası buraymış. Ben şu ilk önce anasını satayım. Köpek balıklar falan var lan burada. Çekiç başlı var. Normal köpek balığı, bir de çekiç başlı var. Üstünüze basarım. Oh ha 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 ha. Oh ho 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 ho. Siz benden küçüksünüz. Oh ho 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 ho. Koş koş koş. Yakalayamadım. Oh, çekiç başlı. Çekiç başlı yakaladım mı? En sonunda yakaladım. Ondan o köpek balığını da yakalayayım, yakalayayım, yakalayayım. Evet arkadaşlar, bunun odası da böyle. Şöyle alta inelim arkadaşlar. Bu tarz benim. Ama çok güzelmiş. Arkadaşlar biraz hastayım da. Kuş kafesi. Kuş kafesi güzelmiş. Hiç kuşum yok. Bunlar hoş mu? Evet, çiçekmiş. Evet arkadaşlar, son oda. Kupa odası arkadaşlar. Evet arkadaşım Emirhan'ın bayağı büyük kupa odası var arkadaşlar. Arabası da var. Hadi biz. Arabayı bilemez. Evet bilemem arkadaşlar tabii ki de. Ozan bozmuş. Melisa bozmuş. Melisa bozmuş. Zeynep Suda bozmuş. Melisa bozmuş. Yani böyle üçünü Melisa bozmuş. Çok yakışıklıymış. Bir dakika. Arkadaşlar işte arkadaşım tanıttım. Kupalara bakalım arkadaşlar. Kupa odasına gidelim Emirhan'ı. Öyle öyle bakalım. Bir dakika, kupa odası burada değildi. Aşağıdaydı. Arkadaşlar Emirhan kupa odası. Şuraya girelim. Ve bakalım arkadaşlar kupaya. Mesela yarış arabası sürücüsü var mı? Yok arkadaşlar yarış arabası sürücüsü. Başka. Sörf ustası. Sörf ustası var mı? Yeni sörfçü. Bu var arkadaşlar. Başka ne var? Başka var mı sörf ustası? Sörf ustası çok başka arkadaşlar. Bakalım altına inelim arkadaşlar sörf ustasının hemen altına. Bronz. Vup. İki defa VUP'a git diyor arkadaşlar. Bunda 7 defa VUP'a git diyor. Ama bir dakika arkadaşlar. Düzeltmem lazım. Kamera düştü. Pardon arkadaşlar. Kamera düştüğü için.
Görüyorsanız çok güzel arkadaşlar. Bak yine kamera düşecek. Kamera düşme. Kamera hayır kamera. Hayır kamera ya. Bir dakika hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm, kamerayı düzelttim. Kamera düştü diye düzelttim arkadaşlar. Kesin bu vardır. Atölye 3 yap falan vardır. Bu da vardır arkadaşlar, gördüğüm buydu. Bu da vardı bak. Bu da vardı, görmüştüm. Evet arkadaşlar, burada zorba. Zorba seni zorba. Seni zorba. Evet zorba. Sotlik bu neymiş? Bahçede sokakta 250 gümüş kazandı. Tamam. Bunu arkadaşlık arkadaşlar ve hatıra arkadaşı falan. Hepsini 30 golla sıfırlıyormuş arkadaşlar. <coughs> Bütün televizyonu bozuk hemen. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tabii biraz geç kapatacağım gibi görünüyor arkadaşlar. Ve bye bye. <laughs>